Merhaba arkadaşlar, Berkay OYUNDA kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalın ilk serisine başlıyoruz arkadaşlar. Minecraft Modsuz Survival hayırlı uğurlu olsun diyelim. Neydi? 1.8.4 galiba. Aynen yukarıda yazıyormuş, niye bakmadıysam. 1.8.4 sürümü, yani başladık diyelim. O ne lan? Evet, şimdi hemen chest'ten bunları alarak başlıyorum. Tahtayı mahtayı alalım. 3 tane balta çıktı. Şöyle yapacağım. Evet. Bunları da alalım. Ve elma varmış. Elmayı görmedim ben. Evet. Şimdi mod yükledim ancak <clears throat> play'e bastım, yüklenince açılmıyor arkadaşlar. Yani modu yükleyince Forge falan da vardı. Nedenini biliyorsanız siz yazarsanız sevinirim. Yani açılmıyor. Şey olduğu zaman, mod olduğunda. Onun için modsuz yaptım. Yani aslında modlu olacaktı. Yani öyle işte yani. <laughs> Evet, hemen şu domuzu öldürelim. Nereye lan? Nereye lan mübarek? Cuma cuma domuz kesilmez ama yani normalde de kesilmez. Şu an bok gibi espri yaptım hakikaten. Kendimden gurur duyuyorum arkadaşlar. Evet. Bu herifte bir şerefsizlik var ki. Çiğ domuz eti yenir mi lan? Seni gidi gariban ya. Neyse şuradan tavuk. Tavuk. İlk önce ben odun kesmem genellikle de direkt yemek bulurum. Öyle yaparım yani ben. Ben böyle yaparım lan. Evet, şuradan şöyle keselim. Evet, kestik. Şimdi şu tavukları, siz ne yapıyorsunuz la? Heh. Heh. Evet. Şuradan şöyle bir gidelim. Ne var ne yok. Şu tohumu, gerçi tohum lazım lan. Neyse. Bir ev yapacağız tabii ki de ama odun yok. Yani bu ne boktan iş ya. Evet.
Şöyle bir odun keselim, bayağı bir 40 tane falan. Arkadaşlar hileleri açık yaptım. Ama hani öyle kullanmayacağım şey anlamda. Şöyle bir şey yapacağım. Hani mesela çok uzağa gideceğim zaman hemen onu yaparak gideceğim. Yani bir şey falan almayacağım. Zorunlu kaldığımda alırım belki. Başka bir şekilde almayacağım. Bir de arkadaşlar şey diyeceğim. Bir iki gün sonra falan şey videosu gelecek. Belki bugün gelir, bilmiyorum. Az sonra da çekebilirim. Şey videosu gelecek. Ne videosu gelecek? Ne videosu gelecek lan? He. Minecraft Online Hunger Games çekeceğim. Eğer beraber çekmek isteyen varsa onunla da çekebiliriz. Ama ben Hamachi ile server kurmayı bilmediğimden dolayı ve araştırmak istemediğimden dolayı o biliyorsa hani bana da öğretsin. Beraber Hunger Games çekebiliriz kanalımda ya da onun kanalında falan filan, öyle bir şeyler yapabiliriz yani. Bir de arkadaşlar şöyle bir yer buldum. Burada bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Aha demir, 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 atla. Dur. Hop dedik. Şimdi birazcık hemen şuradan bir taş kazacağım. Ondan sonra oraya ineceğim. Taş şey yapıp. Taş. Oğlum niye unutuyorum lan ben her boku? Taş ne? Taş. Taş kazma yapıp. Taş ne ya yani? Heh. Şöyle bir şey yapalım. Hı. Biraz keseyim. Kesmek. Taş kesiyor. Hı. Toplayalım biraz. Biraz mal gibi şey yaptık. Her neyse. Evet. Şunu da alacağım. Şunları da alayım da yukarı çıkarken kullanacağım. Çünkü yani normalde çok da gerekli bir şey değil bunlar. Evet, bu kadar taş bize yeterlidir arkadaşlar. Şunları kullanarak yukarı çıkalım hemen. Yalnız güzel bir yere geldik ya. Bu şuraya ineceğiz şimdi. İlk bölümden ölmeyeyim de aman ağzını yiyeyim yani. Çubuk yok. Şöyle yapalım biz.
Hı. Şimdi evet. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi şunu alalım. Ve nerede? Yani akşam oluyor galiba. Yok, olmuyormuş da. Bir taslak bir ev mi yapsaydım ki ya? Boku yiyeceğiz sonra. Ondan korkuyorum. Şöyle bir şey yapalım biz ya. Şu an aklıma bir şey geldi. Onu yapacağım ben. Bir saniye. Hani evimizi tabii ki değiştireceğiz ama lan.
Kastı.
Heh. Evimizi ileri zamanlarda tabii ki değiştireceğiz. Ama şimdilik aklıma çok kötü bir fikir geldi. Siz anladınız şu an herhalde onu. Evet. İşte bizim gariban evimiz arkadaşlar. Gariban evi. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Bence. Hı. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Gir lan içeri. Gir lan. Hı. Şöyle yapalım biz. Hı. İki tane de kapı yapalım. Bunu buraya koyup bir kapı yapayım ben. Evet. Bunu da nasıl yapalım bunu? Şurada bir çıkış olsun mu? Evet. Şunu da alayım. Diğerini de buraya koydum. Şöyle üstünü... Heh, sen gir içeri. Üstünü kapattık. Oğlum seni öldürmek istemiyorum. Tipin çok masum geldi ya. Çık. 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 Tipi çok masum geldi bana. Evet. Şuradan bir demiri alacağım. İlk önce şu hizadan alacağız. Şöyle keserek asiktir. Şuradaymış.
Lan çok korkuyorum ya. Altta bir şey var mı acaba? Varmış ya. Bunun altında var mı? Bunun altında bence vardır. Demir. Demir. Dur bir dakika. Evet. Demir aldık. Ben buraya insem mi ki ya? İlk bölümden sıçacağız diye çok korkuyorum. Açık söylemem gerekirse. Kömürleri de alalım. Bence bu şimdi eve dönelim ya. İkinci bölümde buradan devam edelim. Eve gidelim be. Birkaç şey yapalım. Şunları alacağım ama. Amma kömür çıktı ha. Ne bereketli yermiş be. Oğlum akşam oldu artık çıkmasın ya. Heh. Evet şimdi hemen yukarı çıkıyoruz. Sıçtırtım olmadan. Sıçmadan hemen yukarı çıkalım şimdi biz. Şu toprak mı şunlar ha? Demir başka yok değil mi? Yok. Yani tabi sabah inince göreceğiz de. Vardır bence. Şunu kullanalım. Evet hemen evimize girelim. Çok çok güzel evimiz var ya. Vay maşallah villa gibi oğlum ya. Ne sandınız oğlum? Ha chest vardı zaten ya. Neyse ikili yapalım. Evet. Ah. Şimdi buraya şu yumurtayı koyacağız. Ondan sonra demiri pişirelim şimdi. Çubuğu koyalım. Elmayı koyalım. Tavuğu koyalım. Toprağı koyalım. Şunu koyalım. Şunu alalım. Evet. Başka bir şey koymaya gerek. Bir şunu da koyalım da. Tamam yok. Şimdi biraz taş alalım. Direkt buradan alalım biz en iyisi. Şöyle bir 9 tane falan ocak yapacağız. Hem de şurayı düzleştirmiş olurum. Şöyle. Bir de yatak yapsaydım keşke koyun öldürüp. <clears throat> Gerçi koyun göremedik ama.
Ocak nasıl yapılıyordu? Heh. Evet, şuraya da bunu koyacağım. Ondan sonra başka bir şey yapacak mıyız? Bu bölümü böyle bitirelim arkadaşlar. Lan. Oğlum bu ne? Bu bölümü burada bitireceğiz. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Şunları da yiyelim de öyle bitirelim en iyisi. Lan. Evet, hepsini şuraya koyuyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Lan bir koyamadık ha. Kapama tuşu neydi? He. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Öptüm.